Pardon, saçınızda bir şey kalmış da. Alayım bir saniye. Çok yoruldunuz zannediyorum ya bu. <laughs> Pardon. Saçınızda bir şey kalmış da bir şey var. Alayım bir saniye. Çok düşüncelisiniz ya. <laughs> Ne yapıyor?
Ne yaptın ya?
Saçınızda öyle, eyvallah. Kalsın burada o zaman.
Pardon. Saçınızda bir şey var mı? Bir dakika. Bu nasıl olur?
Hayır. <laughs> Nasıl oldu?
Yani kafanızda duruyordu.
Zaten saçım yapıyor böyle, evet.
Gerçekten. Buyurun sizin galiba.
Teşekkürler.
Amca kafanızda bir şey takılmış. Bu ne böyle ya? Bu niye burada? Amca sen halı mı alacaktın?
Benim kafama mı takılmış bu?
Vallahi bu kafandaydı ya sen. Ne oldu bu? Ne, niye böyle burada?
Nasıl benim kafamda ya?
Şuradaydı, saçındaydı ya. E götürüyorum o zaman bunu yerine.
Tamam beklerim orada ben bunu. Tamam. Amca pardon. Amca kafanda bir şey. Bir şey var. Şunu bir... Amca kafanda karpuz saklıyorsun. Sağlam. Ben bunu aldım.
Şey, pardon. Saçınızda bir şey takılmış da. Bir saniye.
Yaprak gibi bir şey mi?
Yok. Aa, ketçaplı mı? <laughs> Hayır. Ketçaplı sevmiyorum ama ben ya. Yok bir şey gitmedi. Yaprak gibi de dur. Tamamdır. Şu an <laughs> şu an yer misiniz?
Yok, teşekkür ederim. Sağ ol.
Tamam, ben yiyorum o zaman.
İnsanların ayaklarını kesiyor.
Amca kafanda kafanda bir şey var ya şöyle. Şöyle alayım.
Dolar var. Ben doları sevmem. Bende euro var.
Nasıl ya, dolar biriktirmişsin kafana.
Hayır, bende euro var. Ne işim var? Benim abi biliyor Ali abi.
Abi bakabilir miyim?
Onlar senin olsun. Bende euro var. Yüz binlerce euro var. Ali abi biliyor.
Bir de daha bakabilir miyim abi?
Ya al senin olsun, git harca. Allah Allah. Hayret bir şey ya.
Pardon. Saçınızda bir şey varmış gibi de dur.
Böcek mi?
Yok. Alayım bir saniye. Bu nasıl bir şey orada? Tamam.
Bu ne?
Bu saçınızda <laughs> hissetmediniz mi?
Dude, there is something in your hand. Wait, wait, wait. I will take it now. What the fuck is that? Why is it is... Aa şey, pardon. Saçınızda bir şey kalmış da bir saniye alacağım. Böyle yok yok, yağlı bir şey. Yok yok yok. Sallasana biraz daha, gitmedi bir şey. Salla biraz bir şey. Evet. Alıyorum bunları.
Pardon. Kafanızda bir şey var.
Nasıl yaptınız öyle onu?
Kafanızdan çıktı.
Tebrik ederim. Sizi tebrik ederim fakat bravo size yani. Sizi tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Ee, çok güzel. Nasıl bir şey yaptınız?
Bizim şurada kameramız var.
He.
Arkadaş arkadan öyle verdi. Daha
Öyle. <laughs> Sizi tebrik ediyorum. İyi, çok güzel yaptınız bunu.
şurada kameramız var. <laughs> Ya bir şey.
Kamera şakasıydı.
Şaka yapıyorum.
Bak orada orada. Çok teşekkür şakası şakası. Çok teşekkürler tepkiniz için. Çok sağ olun. Bir de kamera vardı. Burada kamera vardı. Abi abone nasıl olunuyor? Neyse.
Kafayı kullan.